Evet. Bak şimdi de keyif çayımızı içiyoruz.
Abi, Ömer okula nasıl gidecek, forması falan da burada.
Bilmiyorum ki bir tanem. Sen koy çantaya, okulda giyerse giyer formayı.
Yeni başlıyor zaten, bir şey kaçırmadınız.
Yok herifte. Resmen puan peşinde koşuyor.
Derse başlamadan önce size çok güzel bir haberim var çocuklar. Doruk, yanıma gelir misin?
Çok bayıldım bakıyorum. İmzalı fotoğraf da iste bence.
Dün Doruk arkadaşınız Kardeşköy Okulu için bir yardım kampanyası başlattı. Tam yirmi dört saatte beklenenin altı katı fazla para toplandı. Teşekkür ederiz Doruk. Lütfen arkadaşımızı alkışlayalım.
Ne demek hocam?
İyi akşamlar.
Ee, Asiye'nin doğum gününü kutlamak için gelmiştim ben de.
Falan alacaksan istemiyorum, boş ver otur.
Abi dur bekle. Dakika. Pastamız var, mumumuz da var. Nebaş abla vermiş doğum gününde mumları.
Kıyamam sana ben. Sen benim doğum günüm için pasta mı sakladın?